Merhaba, Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte memleketim olan Kayseri'nin ketesini yapacağız. Yani tuzlu kete. Kimisi tahinli, kimisi şekerli, kimisi karanfilli yapar. Yöre yöre değişiyor bu ama biz bugün sadesini yapacağız. Benim en sevdiğim. O yüzden şimdi ilk önce malzeme listemizi not edip yapımına geçelim. Hadi buyurun. iki su bardağı ılık sütümüzü bir kasenin içerisine koyuyoruz. Mayamızı ilave edip şekerle birlikte eriyene kadar biraz çırpıyoruz. Su, sıvı yağ ve tuzumuzu da ekledikten sonra tekrar biraz karıştırıyoruz ve sonra unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Yumurta aklarını da ilave ettikten sonra unu yavaş yavaş bardak bardak eklemeye başlayabiliriz. İyicene yoğurup özdeşleştirdiğimiz hamurumuzu derin bir kabın içerisine alıp mayalandırmak için üzerini güzelce örtüyoruz. Örtmeden önce de elimizle sıvı yağ sürüyoruz ki örtümüze kabardıkça yapışmasın diye. Üzeri kapalı olan hamurumuzu tam bir saat dinlendiriyoruz ve mayalanmasını bekliyoruz. Unumuz mayalanırken biz de içinin ununu hazırlamak için yüz gram tereyağını bir tavada eritiyoruz. Sıvı yağımızı da ekledikten sonra unu bardak bardak eklemeye başlayabiliriz. üç su bardağı unumuzu ekledikten sonra sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Ve bu kavurmada kokusu çıkana kadar ve rengi hafif değişene kadar devam ediyoruz.
Kavurduğumuz unun içerisine cevizi ve tuzu katıp tekrar biraz karıştırıyoruz. Hamurumuzun arasına sürmek için bir kalıp tereyağını eritiyoruz ve biraz bekletiyoruz. İyicene mayalanan ve dinlenen hamurumuzu tekrar unlanan tezgahımızın üzerine alıyoruz ve birazcık yoğuruyoruz. Fazla yoğurmamıza gerek yok. Sadece istediğimiz şey içindeki hava baloncuklarının biraz çıkması. Sonra da eşit sekiz tane bezeye bölüyoruz. İlk bezemizi oklava yardımıyla genişçe açıyoruz ve sonra kenara kaldırıyoruz. İkinci bezemizi de aynı ilk yufkayı açtığımız büyüklükte açıyoruz ve üzerini iki yemek kaşığı tereyağı ile yağlayıp güzelce her yerini eşit bir şekilde dağıtıyoruz. İlk açtığımız yufkayı ikinci yufkanın üzerine güzelce yerleştiriyoruz ve bu yufkamızın da üzerine iki yemek kaşığı tereyağı koyup her yerine sürüyoruz. Ve ardından katlama işlemine geçiyoruz. Katlama işlemi bittikten sonra unladığımız bir tepsinin içerisine koyup dinlendirmeye alıyoruz. Kalan diğer bezeleri de aynı işlemi uyguluyoruz. En son bezeleri de yapıp katladıktan sonra ve tepsiye aldıktan sonra buzdolabına kaldırıp bir saat dinlendiriyoruz. Buzdolabında dinlenen hamurlarımızı çıkardıktan sonra dörde bölüyoruz ve her parçayı bir tabak büyüklüğünde açıyoruz.
Üstlerine birer yemek kaşığı un harcından koyuyoruz ve zarf şeklinde kapatıp tepsiye yerleştiriyoruz. Tepsiye yerleştirdikten sonra üzerlerine yumurta sarıları sürüyoruz ve fazla kabarıp içinde boşluk bırakmasın diye bir çatal yardımıyla delikler açıyoruz. yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırınımızda üzerleri kızarana kadar güzelce pişiriyoruz. Ve evet, ketelerimiz pişti. Sıcak sıcak artık çayın yanında güzelce ne yiyebiliriz. Bu hamurdan biraz fazla çıkıyor. O yüzden size tavsiyem, eğer evde bu kadar kalabalık insan değilseniz eğer fazlasını oda sıcaklığına geldikten sonra buzluğa atın ve sonra tekrar çıkartıp buzunu çözdükten sonra aynı tatta aynı lezzette yiyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz ve abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.